671. Gece. Berka'nın ordusuna padişahları ile birlikte gidip de Meriş'in yakalandığını ve hapse atıldığını gören ifritler hemen oradan kaçıp şehre gelmişler ve başlarına gelen şeyleri Melik Garip'e nakletmişler. Garip derhal kardeşi Sehim'i yanına çağırmış. Meriş'in kendilerine verdiği atlara binmişler. Bunları gören cinler padişahının ifritleri de hemen silahlanmışlar ve düşman ordusu olan Berka'nın askerlerinin karşısına gelip saf tutmuşlar. Bir saat kadar süren muharebeden sonra Berka'nın ordusu perişan ve münhezimen kaçmaya başlamış. Meriş'in ordusu da onları takip ve imha etmişler. Garip hemen Berka'nın çadırına gitmiş, orada esir olan Meriş'i kurtarmak isterken Korcan ile Gülcan yanına gelmişler. Onları görünce kendilerine demiş ki, siz efendinizi kurtarınız, ben gidiyorum. Korcan ile Gülcan hemen Meriş'in el ve ayaklarını çözmüşler, kurtarmışlar. Şehrazat hikayenin burasına gelince durmuş. Kardeşi Denbazat ona, ey sevgili kardeşim, sen bu hikayeleri ne güzel biliyor ve bizi ne güzel oyalıyorsun demiş. Bunun üzerine Şehrazat, sevgili kardeşim, bu işittiğin hikayeler bundan sonra dinleyeceklerinden daha kötüdür. Eğer sağ kalır ve kocam Şahı Rebâz beni idam ettirmezse, yarın akşam anlatacağım hikayeyi dinlersin diye cevap vermiş. Şahı Rebâz ise kendi kendisine, bu kadar iyi hikayeler bilen bir hatunu o hikayelerin tamamını dinlemeden asla idam ettirmem diye düşünmüş. Sonra iki kardeş müsaade alarak yatmak üzere yatak odalarına çekilmişler. 672. Gece. Garip Berka'nın çadırından Meriş ile birlikte kendi ordusunun olduğu yere gelmiş. Hemen çadırına girmiş ve Berkan'ı orada bulamamışlar. Meğer iki ordu harp ederken Berka'nın adamları gelip kendisini kurtarmışlar. Doğruca Akik şehrindeki Zeheb kasrına götürmüşler. Orada Berkan yeni ve büyük bir ordu hazırlamaya başlamış. Garip ile Meriş bunu öğrenince Garip cinler padişahına, ey birader, biz kardeşim Sehim'i memlekete ordumuzun başına gönderelim, iyi olur deyince Meriş bunu kabul etmiş. Sehim'e büyük hediyeler ve muazzam mücevherat vermiş. Sonra yanına 1000 tane ifrit tefrik etmiş. Haydi güle güle git. Yakında biz de biraderim Garip ile birlikte misafir geliriz demiş. Sehim ayrılıp gittikten sonra Garip ile Meriş hemen ordularını toplamışlar. Doğruca Berka'nın memleketine doğru yola revan olmuşlar. Birkaç gün yol aldıktan sonra bir dere içinde Berka'nın ordusunu yakalamışlar ve öylesine birkaç darbe indirmişler ki Berka'nın ordusunda iler tutar yer kalmamış. Ancak Berkan buradan da kurtulmanın yolunu bulmuş ve birkaç sadık ifrit ile birlikte memleketine varmış. Orada da durmamış ve evladı ayalini alarak Melik Azrak'ın Kaf Dağı'ndaki ülkesine sığınmış. Garip ile Meriş bu muzafferiyetten sonra karşılarında tek düşman askeri kalmadığını görünce hemen Berka'nın ülkesine varmışlar. Bakmışlar ki orada hiç kimse yok. Meriş amca oğlunun tahtına oturmuş, Garip de yanındaymış. Ona, ey birader Garip, şimdi ne yapacağız diye sorunca Garip de, şimdi hemen ifritlerden birkaçını dört bir tarafa sal ve bize Berka'nın nerede olduğunu öğrenip gelsinler demiş. Meriş de hemen ifritlerden en zorlu ve akıllılarını dört bir yana göndermiş. 673. Gece. Garip ile Meriş gönderdikleri casusları 3 gün beklemişler. Sonra onlardan gelenler demişler ki, Efendimiz, Berkan Melik Azrak'ın Kaf Dağı'ndaki ülkesine sığınmış. Orada asker toplamakla meşguldür. Bunlar bu haberi alıp ne yapacaklarını düşünürlerken Sehim'i memleketine götüren cin taifesinin askerleri geri gelmişler ve Garip'e, Efendim, biraderimiz Sehim'i salimen Umman'a götürdük. Ancak orada öğrendik ki biraderiniz acayip önce komşu meliklerinden birisine iltica etmiş. Fakat bu melik kendisine asker yardımı yapamayacağını söyleyince oradan Hint padişahına sığınmış. O da kardeşinizi kabul ve kendisine istediği kadar asker vermiş. Bu sözlere Garip gülmüş. Sonra da öyle yapsın, ben oraya gittiğim zaman onların hepsini perişan eder, memleketlerinin tozunu havaya uçururum demiş. Meriş Garip'e, ey birader, bu belayı savalım, ben de seninle birlikte gelirim. Zira senin bana yardımların o kadar çoktur ki bunları nasıl ödeyeceğimi bilemiyorum demiş. Sonra her ikisi casusların getirdikleri haberi müzakere ve Kaf Dağı'na gitmeye karar vermişler.
Orduları hazırlanmış ve Kaf Dağı'ndaki Azrak ülkesine varmışlar. Garip hemen casuslarını şehre göndererek oradaki hazırlığı tetkik ettirmiş. Geri gelen casusların anlattığına göre şehirde sayılamayacak kadar cin askeri varmış ve bunlar Berkan'ın emrindeymişler. Meriş bu haberi alınca endişeyle Garip'e bakarak "Şimdi ne yapalım?" demiş. Garip de "Askerimizi dört kısma ayıracağız. Gece olunca da hücum edeceğiz. O zaman görürsün ne olacağını" demiş. Meriş öyle yapmış. Askeri önce dörde taksim ve geceyi beklemeye başlamışlar. Karanlık bastıktan sonra Meriş'in ordusu Garip'in verdiği işaretle şehre hücum etmiş. Dört koldan yapılan bu hücumda Garip ile Meriş ordularının başındaymışlar. Kısa ve çok kanlı bir muharebeden sonra İslam cin ordusu şehre girmiş. Yangınlar şehri adeta gündüze çevirdiği için Melik Garip kaçmak için hazırlanan Melik Berkan'ı görmüş. Hemen üzerine hücum ederek onu Yafet aleyhisselamın sarayından aldığı kılınç ile ikiye bölmüş. O gece orada kalmışlar. Ertesi sabah kalktıkları zaman Azrak'ın billur ve altından imal ettiği kasrı görmeye gitmişler. Sarayın her tarafını gezdikten sonra sıra harem dairesine gelmiş. Oraya da girmişler. Gezerlerken Garip öyle güzel bir hatun görmüş ki bir defadan fazla bakamamış. Orada bulunanlara bu kimdir diye sorunca onlar da Azrak'ın kızı olduğunu söylemişler. Garip zavallı Azrak'ın kızına deliler gibi aşık olmuş. 674. Gece. Garip, Sabah Yıldızı adındaki Melik Azrak'ın kızına aşık olduktan sonra hemen cinler padişahı Meriş'in yanına varmış ve kızı kendisinden istemiş. Meriş, "Ey birader, eğer sen olmasaydın ben hayatta hiçbir şey yapamaz, belki de devletim çökerdi. Şimdi burada bulunan her şey, hatta saray ve içindekiler dahi senindir" demiş. Bunun üzerine Garip hemen orada Sabah Yıldızı ile nikahlarını kıydırmış ve o gece gerdeğe girmişler. Sabah Yıldızı da Garip'in güzelliğine ve cesareti ile cengaverliğine hayran olduğu için delice aşık olmuş. Sabah Yıldızı Çiğni Maçin hükümdarının kızının kızıymış ve buraya Azrak annesini görüp kaçırmak suretiyle getirildikten sonra dünyaya gelmiş ise de babasını hiç sevmezmiş. Nihayet Garip memleketine gitmek istemiş. 24 saatlik bir yolculuktan sonra Umman şehrinin yakınlarına gelmişler ve orada istirahata varmışlar. Garip Korcan'a, "Sen Umman şehrine var ve bizim tebaamızla şehirde neler olup bittiğini anla, bize gel" diye emredince Korcan hemen kalkıp şehre gitmiş, geri döndüğü zaman, "Efendim, Umman şehri dışında gayet büyük bir ordu var. Cemerkan ile Sağdan ve Sehim şimdi düşman üzerine hücum için kaleden çıkıyorlar" deyince Garip hemen silahlarını kuşanmış, atına atlamış. "Madem ki atıma bindim, ben kılıncımı düşman kanı ile sulamadıkça rahat edemem" demiş ve atını düşman ordusunun bulunduğu tarafa sürmüş. Meğer bu ordu kardeşi Acayip'in ordusuymuş ve tamamen Hint erlerinden mürekkepmiş. Orduda 1000 kadar da fil varmış. Garip büyük bir süratle Umman şehrine doğru akmaya başlamış. 675. Gece. Acayip'in ordusu bir gün evvel Umman şehrinin kenarına varmış. Orduda Hint padişahının oğlu Rehat Şah da varmış. Rehat Şah askerini o gece istirahate çekmiş ve ertesi sabah erkenden hücuma geçirmek için hazırlamış. Garip yolda askerlerine kavuşmak için at koştururken iki ordu da karşılıklı meydana çıkmışlar. İslam ordusunda Sağdan meydana çıkarak kendisini tanıtmış ve harp edecek bir dilaver istemiş. Hemen düşman ordusu saflarından bir cengaver çıkmış. Sağdan onu bir vuruşta yok etmiş. Onu 30 kişi daha takip etmiş. Fakat Sağdan kim yanına gelmişse onu cehenneme göndermekte hiç müsamaha göstermemiş. Nihayet düşman ordusu içinden öyle bir dilaver çıkmış ki gözler ona bakmaya kıyamazmış. İşte bu dilaver Sağdan'ın kendisine salladığı gürzün darbesinden sıyrılmış. Sağdan geriye dönmek isterken ayağı tökezlenmiş, yere düşmüş. Bunu fırsat bilen düşman askeri de hemen kendi gürzüyle Sağdan'ın başına vurmuş, onu bayıltmış ve üzerine çıkarak el ve ayaklarını bağlamış, esir götürmüş. Sağdan'dan sonra meydana Cemerkan çıkmış. Hint dilaveri onu da esir etmiş. Cemerkan'dan sonra tam 24 kişi daha çıkmış, onları da esir ettikten sonra İslam askeri arasında bir korku başlamış. Artık bu dilaverin karşısına sanki çıkacak kimse kalmamış gibi duraklamışlar. İşte tam bu sırada Garip meydana gelmiş ve tekbir getirerek düşman askerinin üzerine hücum etmiş. Onu Berkan'ın sarayından aldığı kılınç ile bir vuruşta ikiye bölmüş. Onu takiben gelen 54 kişiyi daha öldürmüş. Fakat gecede bastırmış. İslam askeri bu silahşörün kim olduğunu anlayamamış. Vakta ki iki ordu karanlık yüzünden kendi hatlarına çekilmişler, o zaman gelenin Garip olduğunu anlamışlar.
Ve meliklerinin huzurunda eğilip yeri öpmüşler. Sonra da hep birlikte şehre varmışlar ve meliklerini saraya götürmüşler. Herkes yatmaya gittikten sonra Garip Korcan ile Gülcan'ı çağırmış. Onlara, beni bu akşam Küfe'ye götürüp yarın sabahtan evvel buraya getirebilir misiniz diye sormuş. İki cin bunun çok kolay bir iş olduğunu söylemişler ve Garip'i aldıkları gibi yarım saat zarfında Küfe'ye götürmüşler. O gece karısı Fahritaç ile kalmış ve ertesi gün sabah daha gün doğmadan cinler marifeti ile yine Umman'a gelmiş. Şehrin kapıları açılır açılmaz bir süvari gelerek Sağdan ile Cemerkan'ı Garip'e teslim etmiş. Garip bundan bir şey anlamamış ama yine de ordusunu kale dışına çıkarıp harp nizamına sokmuş. İki ordu karşılıklı beklerken Hint ordusunun kumandanı olan Prens Rehat Şah adamlarına, bana Melik Acayip'i getiriniz demiş. Melik geldikten sonra ona silahlarını vermiş ve bak işte kardeşin Garip karşıdadır. Var intikamını kendin al demiş.